Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar.
Top alıyorsun, yaylandırıyorsun.
Başla!
Al top al, top al. Top al. Çek. Top al şimdi. Top al sen.
Hayır alamam.
Sen top al. Bak beni çekerken top al. Ver. Çek beni. Şimdi top al. At. Tamam çek top al.
Şu anda ikinci basket geldi.
Hadi. At. Çek beni top al.
10, hedef 10.
Çek. Top al. Top almakta geç kalıyorsun hadi.
Ecem inatla top almıyor. Haydi tempo!
Çek beni. Beni düşünme top al. Çek. Top al. Çek beni oraya doğru çek. Bir kez daha yaylandır. Salıncak misali gibi düşün.
Sakin.
Hadi çek beni. Top al.
Toplar bitti.
Toplar bitmedi.
Çek beni hadi.
Çok top var. Devam.
Çek beni.
Haydi!
Top al. Git kendine top al. Topları yık bu tarafa doğru. Ya beni burada tutup top alamazsın. Yaylandır. Bekle acele etme. Top al.
Olacak ama ne zaman olacak bilmiyoruz. En kötü ihtimalle
Sabaha kadar buradayım bugün.
Ver.
hala 2.
Çek. Çek. Yaylandır beni. Bırak atmayacağım. Yaylandır. Yaylandır. Top al şimdi. Ya şu diğer sepetteki topları da çeksene kendine. İlla oradan alman şart değil. Hadi yaylandır hadi.
Ve evet 3 oldu, bravo. 4 oldu.
Çek.
5 olmadı. 4'teyiz hala.
Hadi.
Haydi Ecem, Ferhat.
Çek beni. Çek. Arabayı düşün hadi. Çocuklarımızı düşün Ecem hadi. Çek. Yaylandır. Ya yaylandır yaylandır durdurma.
5 oldu.
Çek. Ya yaylandır bir kere. Lütfen ben yaylanırken top al. Çek.
6. 7 mi oldu? Hayır, 6 oldu. Bir tanesi.
Çek. Diğer sepetten top al lütfen.
Yetişemiyorum.
Çek.
Ve arzu ederseniz sizi daha fazla
Yormayalım, bence de bırakalım.
Zormuş.
Hayır abi zor değil yani. Şuradaki şu sistemi yapamadık ya.
Sakin ol.
Bak tamam, sakin oluyorum. Şunu neden yapamadık ki yani? Geldim ben atarken sana dedim ki oradan top al.
Ağırsın ama zor çekil.
Ama illa ilk sepetten de top almak gibi bir kural yok.
200 saniyede kestik ve skor 6 idi. Bu oyundan size sağ ön teker çıkmadı. Ama bu oyun bize ders olsun.
Evet.
Diğer oyunlarda daha iyi bir ekip çalışması istiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Gönder. Bir iki salla beni. Çek. Çek şimdi. Gönder. Çek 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 çek.
Bir tempo yakalamanız gerekmekte. Oy, hoş geldin. Güle güle.
Bekle bekle.
Aa!
Gönder.
Oh! Hadi at şunları.
Bir dakika bekle bekle bekle, yavaş yavaş.
Henüz bir isabet yok. Dönüyor, dönüyor, dönüyor ama isabet.
Bak biraz daha ileri çekmen lazım beni.
Ve ilk sayı geldi, bravo.
Biraz daha ileriye doğru. İleriye doğru.
2 geldi. O nefis yakaladı. Aman yarabbi, kaçırdı. Kaçmasaydı çok iyi olacaktı. Lütfen her atışın önemini düşünerek atın. 3 oldu şu anda.
Çek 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 biraz ileri doğru.
Dördüncü geliyor mu? 4 kaçtı. 4 kaçtı. Bize 4 lazım. Hala kaçtı. İddia 125 saniye. Çok iyi bir seri yakalamıştık az önce ama yine kaçtı.
Ver ver ver.
Şu anda kaç? 3. Şu anda Gizem turistik bir seyahat yapıyor.
Devam et devam et, bırakma. Ver topu.
Eli boş geliyor. Düştü bu. Haydi Gizem, haydi.
Ver. Bak yavaş yavaş, heyecan yapma, heyecan yapma. Heyecan yapma. Sakin. Ver. Çek. Ver.
Bravo. 4 oldu.
Ver. Çek biraz.
Yaklaşmadan atmasaydın sen de. Şu anda 4. Hedef 10.
Çek biraz daha. Bir iki salla beni. Çek.
Ay. Bırak.
Süremiz var mıydı İlker Bey?
Gizem durduğunda 140 saniyeydi.
Kaç tane topumuz vardı?
Onda 4 yaptınız.
4. Şeyler olurdu.
Gitti cincik gibi teker. Hazır mısınız?
Hazırız.
O halde 5, başla.
Gel git benle gel.
At. At. Ah.
Çek, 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 çek.
Ya. Hadi.
Bir, bu kadar basit. Bırak.
Ya.
Hadi.
Bekle.
Ya. Hadi.
Çek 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 çek.
Ona karşı gelme. Onunla beraber koordineli olarak git. Ferhat şimdi kafasını şu camlara <laughs> vuracak.
Çek şimdi çek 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 çek.
Emre.
Çek. Burcu ne yapayım? Atmaya çalış. Çek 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 çek.
Evet.
At.
Çek.
Çok iyi. Tempo, tempo, tempo. Böyle giderseniz olur. Aynı dikkatle devam. Bravo.
Çek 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 çek. Hadi hadi canımsın hadi hadi.
Devam et.
Çocuklar için bak kumsal var, masal var.
Hadi.
Kumsal var, masal için. Kumsal için.
Emre.
Alabilirim.
Devam edebilirsin aynı topla.
Ya.
Devam.
Çek Burcu, çek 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 çek. Çek çek.
Haydi gençler. Çok iyi gidiyorsunuz.
Çek. Çek. Ha.
Vaktiniz var. Dikkatli oynarsanız olacak.
Burcu çek. Hadi.
Tempo.
Ha.
İsabet lazım bize.
Emrah.
Bize isabet lazım Emrah. Dikkatli at. Ah be.
Hadi Burcu, hadi Burcu. Hadi canımsın hadi. Bir daha çek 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 çek. Bırakma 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 bırakma. Bırakma bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Devam et bırakma. Bırakma.
Ah.
Bırakma.
Evet böyle işte.
Hadi Burcu. Hadi Burcu zaman var da.
Ay.
Hadi. Hadi zaman var.
Bakın ne kadar yaklaşabiliyorsun.
Zaman var. Zaman var.
Yaklaştığında çok basit oluyor işler.
Evet bak bak Burcu yaklaştı.
8 oldu. Haydi.
Yaklaştır beni yaklaştır yaklaştır yaklaştır.
Son 2.
Yaklaştır.
Son 9. Son bir tane basket lazım.
Top al top al top al çabuk top al. Hadi canımsın top al.
Ah.
Çek beni dibine getir dibine getir dibine getir.
Attığın anda bitecek.
Getir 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 getir. Zor. Olmadı herhalde.
Bir çıkartır mısın onu sana zahmet?
Ama çok zor. Sen ben ne kadar yakına getirdiysen her attığım girdi.
Koordinasyonu yakalandığında ne kadar kolay.
Yakına getirdiğim anda atmadım
İçine içine bıraktı, hiç atmadı.
Aynen öyle.
bile, bıraktım.
Bu.
Çok yoruldum ama.
Ama süre
Yaptınız. 10 tane basket oldu ama bakalım süre içerisinde miyiz? İddia 124.
değil.
Burcu ve Emrah'ın yaptı. He he.
Girdi bir tane. Çok yaklaşmıştı.
141.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.